Bir film vardı. Dönüyor bu. Bir geliyor ki her şey tepe taklak oluyor. Bildiği herkes değişiyor.
Siz yeniden birleşeceksiniz. Bak şuraya yazıyorum, yeniden bir araya geleceksiniz.
Atlatamayız biz bunu.
Atlatırsınız, atlatırsınız. Siz sevgili değil, sevdiceksin.
Babam o kutunun içindeymiş. Onu oradan çıkarmamız lazım.
Sakın onun adını ağzına alma. Adamın tetiği çekene kadar gırtlağını dişlerimle parçalarım senin.
İşte bu. Sizin gibi adamların en güzel özelliği. Gaddarlık.
Gaddar, yakında Fox'ta.